Yeter. İskarpinlerim baya. Kime diyorum lan? Kalksana it.
Otur yemeğini ye.
Senin için hayatını hapiste geçir dediler. Raconu iyi bilir dediler. Ama koğuş ağasına nasıl davranılır bilmiyorsun Ramazan kardeş.
Sen de bu yaşa gelmişsin, adam olmayı öğrenememişsin. Sen beni anlamadın galiba. Bir daha bu garibanları ayak işlerine yollarsan senin o bacaklarını kırarım.
Sen kendini ne zannediyorsun lan? Benim koğuşta böyle posta mı koyuyorsun?
Beni iyi dinleyin lan. Ben idamlığım. İki kişi daha öldürürüm. Kimse de hesap sormaz. Anladınız mı?